Evet, sen. Ah, burada yerde var bir tane.
Sen de olsaydın sen de heyecanlanırdın.
Ay çok güzel. Ne renk olsun eteği? Benden istediğin bir şey var mı?
Hayalindeki gibi yaptık.
Harikasın. Sen ileride sanatçı olacaksın. Tamam mı? Bu etek yapabiliriz buralara. Tamam mı? Ne istiyorsun?
Takıldığımız yerlerde o bize yardım etti.
Şimdi elbiselerimizi yapalım, olur mu?
Çok güzel bir resim.
Şöyle.
Bir de şey yaptık.
Omzum böyle gelsin. Simge tutsun şurada, olur mu?
Melis ablayı aradık ve Melis
Birçok sergi ve fuarlara katılıyorum. Aynı zamanda son zamanlarda da sosyal sorumluluk projelerinde görev almaktayım. Diyarbakır projesi de uzunca süredir aslında uğraştığımız bir işti. Çünkü sponsor firma bulamıyorduk. Ve en sonunda çalıştığım firmamla birlikte bu etkinliği gerçekleştirdik. Ana nedeni de şuydu aslında, çocukların malzeme peşinden değil hayallerinin peşinden koşmasını istiyorduk. Ve onların bir hayalini gerçekleştirdik. Bu hayalin başlangıç hikayesi de bizim Hasan öğretmenle sosyal medyada takipleşmemizle gelişmiştir. O benim bir eserimi çok beğenmişti ve ben o eseri okula yolladım. Sonrasında çocuklarla görüntülü konuştuğumuzda onlar Diyarbakır'a gelip resim etkinliği yapmamızı istediler. Ben de olabildiğince en hızlı bir şekilde onların bu ricasını kırmayarak Diyarbakır'a geldim. Güzel geçiyor etkinliğimiz. Çok mutlular. Onlar mutlu, ben de mutluyum. Etkinlik sonrasında Sezai Karakoç ve Kültür Kongre Merkezi'nde sergimiz olacak. Burada ufak bir satış da düşünüyoruz ve gelirini de Kumrucuk İlkokulu'na da gitmesini temenni ediyorum. Buradaki eksiklikleri tamamlayabilmeleri adına yine çocukların geleceği ve hayalleri doğrultusunda projeyi devam ettirmek, birçok çocuğa dokunabilmek, sadece Kumrucuk İlkokulu değil, Diyarbakır, Urfa, Mardin, diğer şehirlerimizde de bu sosyal sorumluluk projelerin yaygınlaştırılmasını istiyorum. Çocuklar beni çok büyük bir coşkuyla karşıladı. Öncelikle arabadan bile inemedim. Onların o kucaklaşmamız, sevgi çok paha biçilemez mutluluktu. Bana hatta böyle küçük hediyeler de verdiler. Taktım zaten, hep takacağım. Diyarbakır'ın halkı da, kültürü de, dokusu da şahane. Ben çok evime gelmiş gibi oldum buraya gelince. Burada projelerimi daha da genişletme sebebim de oldu açıkçası.
Resim yapıyoruz.
Resimlerimizi çizip iki tane yaptığımızda öğretmenimiz beğenecek ve bize puanlar verecek. Öğretmenimiz dedi ki yarın gelecek. Çok heyecanlandık ve fırçalı. Yine evde resimler düşündük, resimler yaptık. Boya getirdi, kalem getirdi, palet getirdi.
Resim yapıyoruz. Melis abla bize rengarenk boyalar getirdi. Resimlerimizi kurumasını bekleyeceğiz ve sonra da Hasan öğretmen de resimlerimizi saklayacak.
Bir öğretmenimizi çağırdık ve o öğretmenimiz
Tamam mı? Şeyden başlamasın. Öğretmenimiz aracılığıyla Melis ablamızla konuştuk ve buraya davet ettik.